Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takip etmeyenleri sileceğiz. Şimdi bilgisayar tarayıcımızdan, Google Chrome'dan, başka bir tarayıcı da olabilir. Kanalımıza giriyoruz. Değerli dostlar, sonra bu ayarlarda sol köşede göreceksiniz. Gizlilik ve güvenlik yazan bölümü tıklıyoruz. Evet, daha sonra orada hesap verileri görüntüleri diye bir yer var. Orayı tıklayıp orayı açıyoruz. Sonra bağlantılar kısmında seni takip eden hesaplar ve senin takip ettiğin hesaplar var. Onları da yeni bir sekmede tümünü gör diyoruz. Ayrı ayrı, ayrı ayrı sekmelerde açıyoruz. Daha sonra açılan sekmelerde hepsini daha fazla gör bölümüne giriyoruz. Oradan hepsini gör gör yaparak bütün sayfayı görene kadar tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Bitene kadar hepsini. Tam bittikten sonra fazla gör bölümünü devamlı tıklıyoruz. Şimdi benim sayfamda biraz fazla abone olduğu için o yüzden biraz uzun sürecek. Aynısını da takip ettiğin hesaplar bölümünde de yapıyoruz. Daha fazlasını gör diye. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Mutlaka bilgisayarda, herkesin bilgisayarında Excel programı vardır. Excel programımızı açıyoruz. A ve B sütunlarını genişletiyorum. Şu anda videoda gördüğünüz gibi. A bölümüne takip ettiğimiz hesaplar, B bölümüne ise takip eden kişilerin sayfalarını hepsini kopyalıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi. Evet, döndük. Kopyaladık. Excel'e geldik. Kopyala yapıştır yapıyoruz. Diğer kısımda aynı şeyi yapıyoruz. Aynı. Evet, yapıştır yapıyor. Kopyala yapıştır yapıyoruz hesaplarımızı. Evet, aynı yere yapıştırmayın. Seni takip eden bölümü B bölümüne yapıştıracaksınız. Sizin takip ettiklerinizi de A bölümüne. Unutmayın lütfen. Evet, iki bölümü de A ve B bölümünü shift yapıp hepsini seçiyoruz. Yukarıda sağda koşullu biçimlendirme var. Onu seçiyoruz arkadaşlar. Yenilenen değerlere basıyoruz. Oradan da herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Renk önemli değil. Ben koyu kırmızı tercih ediyorum. Evet, buradan arkadaşlar sizi takip etmeyenler o kırmızıya bürünen sayfada, yani beyaz görünenler sizleri takip etmiyor. Kırmızı görünenler sizleri takip ediyor. Sizler de onları takip ediyorsunuz. Ama beyaz görünenler siz takip ediyorsunuz. Onlar sizi takip etmiyor. Bu şekilde görünüyor. Bu nedeni de tek başına kaldığı için yenilenmiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar beyaz olan, o boş olan beyaz görünen yerlerden herhangi bir tanesini seçip boş olan tarayıcıya geliyoruz.
Evet, o beyaz olan yerden kopyaladığımız herhangi birinin ismini Instagram'a boş olan yere yapıştırıyoruz. Ara kısmından aratıp profiline giriyoruz. Profiline girdikten sonra orada zaten yok olduğunuzu göreceksiniz. Takip ettiklerine bakıyoruz. Orada zaten olmadığını göreceksiniz. Evet, bizi takip etmeyen ve hayrancıymış gibi bizi takip listesinde böyle takip etmeyen, böyle bırakan. Tabii biz onu takip ediyoruz, o bizi takip etmiyor. O arkadaşımıza artık ne gerekiyorsa yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bundan daha fazla video istiyorsanız, değişik video, ona göre yorumlara yazarsınız. Biz onları sizlere anlatacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın.